Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Kova burcuna. Bakalım sevgili kovalar. iki bin yirmi iki Haziran ayında siz, sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekler. Umduklarınız gerçekleşir sevgili kovalar. Evet, e, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için, e, denk gelenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız e, sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet canlarım. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, bu arada umarım iyisinizdir. Ee, beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, şimdiden iyi seyirler diliyorum. Oo, sevgili kovalar, aşk kartıyla açtık. Bekarlar, aşık olabilirsiniz, ruh eşinizi bulabilirsiniz. Ee, bu bir de karar kartıdır. Ee, bir konuda kararsızsanız vereceğiniz kararın çok olumlu olacağını söylüyor. Bir de sağlıkta bir sorun varsa mutlaka düzelecek diyor. Görmeniz için şey yapıyorum ama kartı şöyle yapalım. Evet. Ve adalet kartı çıktı. Adliyelik bir işiniz var. Belki boşanma, belki e, miras, belki başka bir konu e, lehinize sonuçlanacak diyor. E, yani ilahi adalet çalışacak ya da vereceğiniz karar çok adil olacak diyor. Ve sevinç var, bakın, e, mutlu olmak var, bolluk, bereket görünüyor. Kazançlarınızı dizmişsiniz. Mutlu mutlu oturuyorsunuz, kupaların dokuzlusu her neyse. Çok sevineceksiniz e, niyetinizle alakalı gelişmeye. Ve kupa kraliçesi, şu ara sezgileriniz çok güçlü. Zaten sizin sezgileriniz güçlü oluyor. E, haberci rüyalar görebilirsiniz, işaretler alabilirsiniz. E, Sevgili kovalar, dikkat edin diyor. Ee, ve İmparatoriçe kartı, e, bolluk bereket geliyor hayatınıza. Artık planlarınızı hayata geçirme zamanı diyor. Planlarınız e, artık bekarsanız evlenmek istiyorsunuz, isteyebilirsiniz. Çocukları olmayanlar varsa çocuk sahibi olabilirler, iş kurmak isteyenler iş kurabilirler. Her ne ise niyetiniz mutlaka bolluk ve bereket geliyor diyor. Yani bu kariyerde, eğitimde, sağlıkta her neyse e, mutlu olacağınız haberler var. Ve kılıçların ası, e, siz hava burcusunuz, bu da bir hava kartı. Ani bir fikir, ani bir olay e, belki duyabilirsiniz, belki aklınıza gelecek bir şey sizin hayatınızdaki bir sorunu bitirecek. E, ve e, başarı sizin diyor, zafer sizin. Ve yıldızlar kartı, e, yıldızınız parlıyor, şansınız yükseliyor, enerjiniz yükseliyor, e, şifalanma var. Her ne konunuz e, ters gidiyorsa ki bundan sonra her türlü işiniz şifalanacak. Sağlıkta da bir sorun varsa mutlaka şifalanma var. Asılan adam çıktı. Asılan adam uzun süredir ters giden bir konu, beklemede olan bir konu hakkında diyor ki artık bakış açını değiştir düzelebilmesi için. Farklı olmayı göze al, farklı yöntemler dene. O zaman başarıya ulaşacaksın, artık zamanı gelmiş. Ve e, kupaların yedilisi, şu ara e, kafanız çok karışık bir konuda, niyetinizle alakalı olabilir. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, nasıl bir yol izleyeceğinizi ya da yapmak istedikleriniz var. E, birçok seçenek var önünüzde, bir türlü karar veremiyorsunuz. E, diyor ki artık karar verme zamanı. E, hedefine odaklan ve e, bir an önce kararını ver. Çünkü e, niyetin kendiliğinden gerçekleşecek, hatta ayağına gelecek. Ve para şövalyesi, e, bir iş fırsatı olabilir. E, kariyerde bir fırsat, eğitimde olabilir, güzel bir fırsat. Bu ilişkide de olabilir. Çünkü üstünde İmparatoriçe kartı var. İmparatoriçe kartı da evlilik kartı, aile kartı. Belki e, işle alakalı çok güzel gelişmeler olacak. Belki ilişki, belki kariyer, sağlam bir ilişki de olabilir.
Ve evet, e, aşıklar kartının üstüne e, mutluluk çıktı. Beklenmedik mutluluk, beklenmedik biriyle karşılaşıp hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Beklenmedik paralar, vereceğiniz kararda da beklenmedik paralar kazanabilirsiniz. Yani hayatınızda gelir düzeyiniz yükseliyor. Beklenmedik mutluluklar var. Ve artık kader çarkı diyor ki e, adaletlik bir işiniz varsa artık e, olma zamanı gelmiş. Çok beklemişsiniz ilahi adaletin çalışmasını. Artık zamanı gelmiş. Bir döngü bitirmişsiniz. Yeni bir dönem önünüzde. Her şey olumluya dönmüş. Bundan sonra e, mutluluk getirecek yön değişikliği var. Beklemeler bitmiş, son bulmuş. Ve kılıçların onlusu, e, belki sağlık olarak bu durumdasınız. Belki psikolojik olarak hayal kırıklığı yaşadınız. Bir sürü darbeler almışsınız. Ve e, hayal kırıklığı yaşamışsınız. E, diyor ki e, siz her, e, her ortalığın kapkaranlık olduğunu, hiç umut ışığı olmadığını düşünüyorsunuz ama her an güneş doğabilir çünkü ufukta ışık var ve burada mutluluk var. Bakın, bol kazanç görünüyor. Ve bu sizin kartınız. Kılıç Kralı, oh, hava kartı. Şu ara sezgileriniz çok daha fazla yükselmiş, yükselecek. E, rüyalarınıza ve önünüze çıkacak işaretlere dikkat edin. E, iletişime geçmeniz gerekiyor bir konuda. Niyetinizle alakalı, hayallerinizle alakalı rüyalar göreceksiniz. Ve evet, niyeti evlenmek olanlar ya da iş kurmak olanlar, başka e, sorunları olanlar, çok alıp veriyorsunuz kafanızın içinde. Belki e, soru işaretleri var, e, kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Ama diyor ki bir çözümü var, mutlaka bir çözüm yolu var. Ve hızlı gelişmeler var. Bakın, kılıç şövalyesi artık diyor her şeyin hızlanma vakti geldi. Hızlı bir çözüm, bir sorun bitecek aniden. Ee, çok beklemişsiniz ama artık o sorun çözülüyor.
Ve güzel güzel haberler sizi bekliyor. Bakın, niyetinizle alakalı güzel haberler ve çok yakında gelecek bu haberler. Çünkü yıldız kartı da çıktı. Şifalanma var her neyse sorununuz ve e, tılsımların ikilisi diyor ki bir konuda kararsızsın. Belki iki iş yapıyorsun. Belki para sıkıntın var. E, belki iki kişi, iki ilişki arasındasın ama bakış açını değiştir diyor. Başka bir yöntem dene. Artık beklemede olan her neyse e, kararını ver. Olacak, mutlaka olacak diyor. Olumlu olacak. Ve tılsımların beşlisi e, bir krizden bahsediyor. Para krizi de olabilir, manevi kriz de olabilir. Kendinizi sevgisiz, ilgisiz görebilirsiniz ilişki içinde. Ama e, diyor ki olumsuz düşünme. Çünkü yardım çok yakınında. Olumsuz düşünceler kendiliğinden gerçekleşen kehanetler yaratır. Ve e, tılsımların dokuzlusu çok iyi bir kısmet, iş kısmeti, kariyer kısmeti, eğitimde e, olabilir, ilişkide de çok iyi bir kısmet. Belki serbest meslekte çalışıyorsunuz, kendi işinizi yapıyorsunuz. Çok iyi kazanç elde edeceksiniz diyor. Evet sevgili kovalar. Bakalım enerjiniz ne durumda? Aa, tapınak yolu diyor. Şu ara spiritüel olarak e, bayağı bir e, deneyim kazanacaksınız. Öngö- öngörüleriniz açılacak. Yani üçüncü gözünüz açılabilir. Sezgileriniz çok yükselecek. Kendinizi geliştirin diyor. Mutlaka e, bir yol bulun diyor. Dikkat edin sezgilerinize. Değişiyorsunuz sevgili kovalar. Gerçekten e, ruhsal olarak büyük bir değişiklik olacak. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim kanalıma. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, Kaldım böyle. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz sevinirim. Evet canlarım. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.